Seçkin abi merhaba.
Merhaba Uğur'cum.
Abi nasılsın?
İdare ediyoruz işte, şükür. <laughs>
Abi şimdi sana bir sorum olacak. Aslında bizi izleyenlerin çoğunun aklında olan bir soru. Ben mantarcı olmak istiyorum. Fakat e, çiftliğimi nereye kuracağımı bilmiyorum.
Şimdi güzel kardeşim. Bu işe girerken her işte olduğu gibi öncelikle pazarını kesinlikle oluşturmalısın. Pazarını oluşturmadan bu işe girme. Malını satamadıktan sonra üretmenin hiçbir manası yok çünkü. Şöyle diyeyim, benim bu tesisim e, Hale yaklaşık dört kilometre uzaklıkta. O yüzden sevkiyatım çok rahat oluyor. Bir de çok fazla seçenek var. İstediğime veriyorum malı. Yani beyaz mantarda satmakla ilgili herhangi bir sıkıntım zaten yok.
Önce pazar diyorsun yani.
Önce pazar.
Peki şehrin içinde bu pazarlara yakınlık kuramıyor muyuz?
Şimdi şöyle anlatayım onu da. Şehirde e, çok fazla insanların olduğu, çok kalabalık olduğu bir yerde bu işi yaparsan e, iki günde bir, üç günde bir muhtemelen farklı bir komşun gelir. Kardeşim bu sinek ne? <laughs> Bu koku ne? Herkesle boğuşursun yani.
Her gün hırgür diyorsun.
O, onun o sıkıntısı var kardeşim.
Peki tesis seçimi hakkında bize biraz bilgi verebilir misin?
Bir arazi öncelikle şehirden uzak, dediğim gibi şehirden uzak bir yerde yer seçimi yapmalısın. Onun dışında öncelikle elektriğe ve suya bakmalısın. Su e, artezyen olursa maliyetin düşük olur. En başta bunu söyleyeyim. Maliyet her zaman işletme için en önemli şeydir. Yani ne kadar az giderin olursa o kadar çok para kazanırsın. Her zaman böyle. Onun dışında elektrik. Elektriğimiz trifaze olması gerekiyor. Çünkü bizim kullandığımız ekipmanların çoğu e, trifaze elektrikle çalışıyor. Sanayi tipi elektrik. E, arsamızda öncelikle seçmemiz gereken elektrik ve su. Onlar en önemli kısaslarımız bizim. Onun dışında daha önceden beton atılmış bir yer varsa o da avantajlı olur. Çünkü zemin yapısı, çadırları kuracağımız zemin yapısı çok önemli. Bu yumuşak bir zemin olursa eğer attığımız betonda çatlamalar olur. Öncelikle şunu da söyleyeyim. E, İstiridye mantarında zemin çok fazla önemli değil. E, toprakta bile yapanlar var bunu. Onun dışında e, sallamasyon bir beton atıp da yapanlar da var. Ama beyaz mantarda öyle değil durum. Beyaz mantarda mümkün olduğunca pürüzsüz bir zemin olması gerekiyor. Çünkü ister istemez bazı hastalıklar çıkıyor çadırımızda. Bu hastalıkların rahatça temizlenebilmesi için yerimizin düz, hatta helikopter çekilmiş beton olması gerekiyor. Bu alanın başka özellikleri, öncelikle çadırlarımızın ön tarafında geniş bir alanımız var. Buraya kamyonlarımız, tırlarımız rahatça yanaşabiliyor. Bu neye yarar? Bu iş gücünden tasarruf yapmanızı sağlar. Çadırın önüne kadar gelen bir kamyon Her zaman iş gücünüzü kolaylaştırır çünkü çadırdan kamyona, kamyondan çadıra şeklinde malları rahatça e, aktarma imkanı sunuyor bize. Öncelikle en baştaki e, avantaj bu. Çadırın önünde bir boş alanın olması. Onun dışında e, daha geniş bir alan gerekiyor. Bu neden? Tırlarımızın ve kamyonlarımızın rahatça dönebileceği, yani sonuçta buraya kadar geliyor. Bu adamın bir geri dönüp düz gitmesi lazım. Yani bu adam beş kilometre kadar geri geri gidemez. Bir yerden manevra yapması gerekiyor.
Peki üretim kaynaklı atıklarımızı ne yapmalıyız Seçkin abi?
En kafa kurcalayan, en önemli konulardan bir tanesine geldik. Bu çadırlarda mantarımızı yetiştirdik. Belli bir periyodun sonuna geldi. Bu atık kompostları ne yapacağız? Bu atık kompostlar aslında verimi çok yüksek. Fakat e, ham halde çok fazla kullanıma elverişli değil. Ama bunlar belli bir süre toprağın altında veya güneşte yakılarak çok verimli bir torf olarak kullanılabiliyor. Şimdi daha önce de değinmiştim. Şehirden olan uzaklığın bize avantajlarından bir tanesi de bu. Bu yerde e, şu an olmuş olduğum mevkide birçok komşum var doğal olarak. Arsası olan, tarlası olan, ekinleri olan çok fazla komşum var. Şu an herkes benim çıkan atık kompostumu <laughs> almak için sıraya giriyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Bunu bir şehir merkezinde yapmış olsam Allah nereye atacağız diye düşünürsün.